Okey.
Aa.
Ah.
Vurdun değil mi?
Ha. Tamam.
Meet'i kapa.
Tamam, kapattım bile.
Aa.
Ah.
<laughs> Merhabalar, merhabalar. Senin flashlight'ın yerde. Bak şu yumurtaya girmiş.
Ya burada oğlum.
Burada oğlum.
Evet. Ee, neredeyiz? Adamance'deyiz. Sonra bakalım.
Sana gidelim.
Var.
Sana gidelim bu.
Paramız yok ki. Bekle,
Abi bir şey buldum.
Bir şey buldum.
şimdi hangi taktiği yapacağız? Ya onu biliyorum ya onu. Bunu botu da buldu, ben de buldum. Herkes buldu onu. Derken ulan biz bundan sonra hiç paramız kalmıyor. beş yüz doksan bir paramız var.
Aa.
Ha, gel bunu iyi yapmamız lazım. Şimdi hangi taktiği yapacağız? İlk.
Bence şey deneyelim. O bodycam'i deneyelim.
Bence şey deneyelim. O bodycam'i deneyelim.
Merak ettim.
O zaman walkie başlatıyorum.
Merak ettim ben.
Flashlight'ımı alıyorum ben.
Flashlight'ımı alıyorum ben.
Okey.
Çalışıyor mu ki?
Çalışıyor mu ki bodycam?
Bodycam?
Buraya bodycam falan mı yazıyorum bakayım. Hmm. Kanka çıkıp tekrar mı girsek?
Ya boş ver, yapmayalım.
Ya boş ver, yapmayalım.
İstemem.
İstemiyorum.
Ya yapalım yapalım kanka, biliyorum biliyorum.
Nasıl yapılacağını biliyor musun?
Ne yapacağını biliyor musun?
Evet.
Tamam.
Tamam.
Ya bekle. Bodycam yaz. Tamam mı? Böyle bir yere işaret tutmuş profilli olanı seç. Tamam mı?
Ha, o mu?
Ve o bodycam'i de sil.
Ha, o mu?
Evet. O bodycam'i de sil bir de.
Tamam, ben yayını durduracağım o zaman.
Tamam, ben yayını durduracağım o zaman.
Dur dur okey. Hadi bay bay.
Bay bay.
Bay bay.
Bulursun.
Yayını yeniden açacağız.